Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz, yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen çok şık bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim Etrofil Baby Can anti peeling özellikli bebe ipi. yüzde yüz akrilik anti peeling özellikli. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda bir bebe ipi. Şöyle renk kodunu da gösterebilirim zaten. Düz beyaz. E, ipim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram da üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı beş ilmek katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi iki tane ilmeğimi attım. Bir diş haroşa ördüm. Sizler dilediğiniz örgü modelini uygulayabilirsiniz, pardon lastik modelini uygulayabilirsiniz. Modelim örgümün arka yüzünden kuruluyor. Şimdi burada bütün ilmeklerimi, burası örgümün ön yüzü. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Modelimin arka yüzünden de örgümün arka yüzünden yani modelimi kurmaya başlayacağım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Modelimin birinci sırasında. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada beş tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki beş ilmeğime gelince bir ters ördüm, bir doladım. Bir ters ördüm, bir doladım. Yani beş tane ilmeğimi bir örüp bir ters doluyorum. bir, iki, üç, dört doladım. Bir ters ördüm. Tekrar bir tane daha doladım. Arada beş tane ilmeğimi normal şekilde düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki beş ilmeğime gelince bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Yani beş tane örüp beş tane dolamış oluyoruz. Sıra sonunda yine bir tane doladım. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Yani beş tane ilmeğimi düz ördüm. beş tane ilmeğimi dolayarak ördüm.
Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu doladığım ilmekleri bırakıyorum. Şöyle ilmeklerimin boyunu uzatmış oluyorum. üç, dört, beş tane ilmeğimin şöyle boylarını uzattım. Bu ilmeklerimin ilmeğimin beşini de son şişime taktım. Bir tane ördüm. beş tane ilmeğimi şişimden bırakmıyorum. Bir doladım. beşini bir ördüm. Bir doladım. Tekrar beş tane ilmeğimin beşini bir ördüm. Yani beş ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oldum. Aradaki beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki dolalı ilmeklerime gelince yine doladığım ilmekleri bırakıp ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Şöyle iki, dört, beş tane ilmeğim. Bu ilmeklerimin hepsini son şişime aldım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Tekrar bir kere daha ördüm. Yani beş tane ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oldum. Kalan beş ilmeğimi de düz şekilde örüyorum. Yani bu beş ilmeklerimi bir dahaki sırada, yani ikinci modelimde kaydırma yapacağım. Bu beş ilmeğimde işlem yapacağım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu dolamış olduğum ilmekleri de hepsini tek tek ters olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. Bu doladığım ilmekleri de tekrar ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Modelim dört sıradan oluşuyor. Şimdi modelimin bir sırasını kurmuş oldum. Şöyle. Şimdi modelimi ikinci kez beraber kuralım. Bu sefer e, bu işlem yapmadığımız beş ilmekte aynı işlemleri yapacağız. Hem de modelimizi kaydırmış olacağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu beş ilmeğimi bir ördüm, bir doladım. Bir ördüm, bir doladım. Bir ördüm, bir doladım. Tekrar kaç tane oldu sayalım. bir, iki, üç, dört, bir doladım. Bir ördüm, bir doladım. beş tane ilmeğimi dolayarak ördüm. Bu sıradaki beş ilmeğimi bir önceki sırada işlem yaptığımız beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu sırada bu ilmeklerimde bir işlem yapmıyoruz. bir, iki, üç, dört, tekrar sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine bu ortadaki ilmeklerime geldim. bir ördüm, bir doladım. iki ördüm, doladım. üç ördüm, doladım. dört ördüm, doladım. beş ördüm, doladım. Şimdi bu kalan beş tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Modelimin yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen çok şık bir örgü modeli. Şimdi örgümün ikinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu dolayarak geldiğim ilmeklere, dolayarak, dola, doladığım ilmeklere gelince doladığım ilmekleri bırakıp ilmek boyumu uzatıyorum. iki, üç, dört, beş tane ilmeğimin şu şekilde ilmek boylarını uzattım. Hepsini sol şişime taktım. beş ilmeğin beşini bir ördüm. İlmeklerimi bırakmıyorum. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım. Tekrar bir kere daha ördüm. Yani beş ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oldum. Bu arada beş tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Doladığım ilmeklere gelince doladığım ilmekleri şu şekilde bırakıyorum. İlmeklerimin boyunu uzatıyorum. iki, üç, dört, beş. Şöyle boylarını uzatmış oldum. Bu beş ilmeği sol şişime takıyorum. Bir ördüm, bir doladım, iki ördüm, bir doladım, üç ördüm, bir doladım, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimden beş tane ilmek çıkartmış oldum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu dolayarak aldığım ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. Yine aradaki, yani bütün ilmeklerimi örgümün arka yüzünde ters örüyorum. Modelimin dördüncü sırası. Pardon, üçüncü sırası oluyor. Bir kere de önden düz gidince dördüncü sırası olmuş oluyor. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin dördüncü son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örgüme başlarken örmeden alıyorum. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de alarak bu sıramı tamamladım. Şöyle iki tane modelimi sizle kurmuş olduk. Çok şık, çok güzel bir model. Ee, ben bu modelden yakadan başlama bir tane bebek yeleği ördüm ve alt kısmına uyguladım. Çok güzel oldu. Şimdi sizle onu paylaşacağım. Şöyle modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Yakadan başlama bir bebek yeleği ördüm. Alt kısmına da bu modeli uyguladım. Şöyle gerçekten çok şık, çok güzel bir model. Bu benim bebek yeleğine uygulamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber örmüş olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı gayet kolay, çok şık, çok güzel bir örgü modeli. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. E, yeleğimden bahsedeyim. Yeleğim bir yumaktan çıktı. Yapılışı YouTube kanalımda mevcut. Bu videonun sonuna da ekleyeyim. yetmiş beş ilmek başladım. on altı tane gizli arttırma yaptım. Kollarını kestim. Daha sonra da altına da örmüş olduğumuz modeli uyguladım. Boyutu sıfır bir yaş için uygun, bir yumaktan yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda bir tane ipten çıktı. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modeli ayrıca büyük yeleklerinizde, yetişkin yeleklerinde, hırka, bluz birçok örgü alanında kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok şık, hızlı ilerleyen bir model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.